Sanırım yeni bir iş bulmam lazım. Nerede çalışacağım, ne yapacağım bir türlü bulamıyorum. Kapı çalıyor. Bir bakalım kim gelmiş acaba. Kimse de yok, şuradan bakalım. Dostum açsana kapıyı dostum. Dostum kapıyı çalıyor, duymuyor mu? Ay provan da gelmiş gene. Şimdi bu sabahtan akşama kadar konuşacak gene, kafamın etini yiyecek ama dur bakalım. Bir açsam iyi olacak galiba arkadaşlar. Bir işe ihtiyacım var. Pacifico'da hayatım birazcık zor geçiyor. Maillerimi de kontrol edeyim, hala mail gelmemiş. Açıyoruz ya. Ya zili bin kere basılmaz. Dostum selamun aleyküm dostum. Kapıda aç oldum dostum. Niye kapıyı açmıyorsun dostum? Burada daha içeri girdin. Bir tane şey söyledim buramanda. Çamaşır makinesini falan da açayım da. Ne, ne oldu? Dostum videoyu beğensinler dostum. Bir şey anlatacağım. Tamam videoyu beğensinler, sen anlat. Dostum gel. Dostum itfaiye işi var dostum. Hemen gidelim. Ne itfaiye işi ya? Ne diyorsun? Ya vay arabana bak vay. Dostum seninki kadar olmasa da iyi dostum. Peki bu iş ne? Dostum anlatacağım. Sen niye ileri geri gidiyorsun Pro'nda? O araba benim arabamdı. Dostum pardon. Dostum patrona söyleyeceğim. Dostum seni de işe alsın. Tamam. Hadi gidelim. Aa itfaiye arabası burada. Eee göreve çıkmışlar. Sizinkiler mi bunlar? Dostum bizim ekip dostum. Allah'ım arabayı süremiyorum. Neyse bakarız. Şimdi birazcık sinemada film izlesek olur mu? Dostum olur dostum. Birazdan da çalışırız. Tamam. Buranın ne zamandır işsizim, bir iş arıyordum. İtfaiyecilik yapmak gerçekten de güzel olacak. Şöyle park edeyim. Ay öndeki arabaya çarptım. Alarm ötüyor. Dostum seni yakalarsa yandın. Allah. Gel. Adamın alarmı ötüyor. Bu dışarıdaki araba sizin mi acaba? Ufak bir çarptım. Şuradan içeceğimizi falan alalım. Sinemada çok güzel bir film var. Dostum var ya dostum neler yapıyorum sana anlatacağım. Tamam neler yaptığını anlatırsın. Ne zamandır Pacifico'ya ben girmedim. Sen neler yaptın ya? Ben bu şehirde uzun zamandır yoktum. Hangi filmden var ya? Patlamış mısırımı yiyeyim. Hadi provanda. Dostum korku varsa girmem dostum. Korku filmi değil, aksiyon filmine seçtim. O başlamış. Provanda en sevdiğimiz film. Dostum bu filme bayılıyorum ya. Peki ne kadar kazanıyorsun aylık? Dostum bu işte çok para var dostum. Ha, tehlikesi var mı? E, dostum tehlikesi de olmaz mı? Hmm. Benden itfaiyeci olur mu peki? Dostum bence olur. Dostum hop nam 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 nam. Buranda çok yemek yiyorsun çok. Tamam hadi gidelim. Ben yiyeceğimi bitirdim. Dostum film bitmedi daha. Hadi hemen itfaiye istasyonuna gidelim. Daha yapacak işlerimiz var. Ben nasıl itfaiyeci olacağım ya? Dostum olursun. Arkadaşlar beni itfaiyeci istasyonuna götürüyor. Sağdan gidiyorum. Ya araba önümde patlar ölürsem? Dostum bir tane öyle oldu dostum, kurtardım ben, hiçbir şey olmadı. Harbiden mi? Dostum ateşin içine bir atlamışım. Aa.
Aa, burası mı? Harbiden burası. Dostum mekana hoş geldin. Vay! Pacifico'da itfaiye istasyonu kurulmuş. Yeni bir güncelleme yapılmış. Bu kamyonet oraya çıkmış. İçeri giriyorum. Dostum hayırlı olsun. Dur daha başlamadık işe. Selamun aleyküm abi. Dostum patron bu. Tamam dur. Kapılar mapılar açılıyormuş buradan. Aha kapıyı kapattım araba geçerken. Dostum ilk iş gününde seni kovacaklar. Bilmiyorum ki daha öğreniyoruz. Ne yapıyorsunuz burada oturuyorsunuz? Tamam şimdi buradan mı? Dostum buradan olacaksın. Tamam itfaiyeciliğe başlıyorum. yüz on arkadaşlar numaramız. yüz on. Yaptık bir şeyler, haydi bakalım. Heyecanlandım ya. Radyonuz veren de var. Buradan şapka alayım. Nasıl? Dostum çok yakıştı. Aa maskeyi çıkaracağım ya, önümü göremiyorum. Kıyafeti. Oo çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Burada mı yatacağız yani? Dostum evet burada yatacaksın. Alarm çalınca koşacağız. Alarm çalır çalmaz koşacağız. Tamam anladım. E, yatalım bari. Hadi iyi geceler. Haydi görüşürüz. Provanda ben buraya yatıyorum. Dostum hadi iyi geceler dostum. Ay patron. Alarm çalıyor provanda. Provanda alarm çalıyor provanda. Dostum görüyor musun olanları? Hadi hadi hadi. Ay bir, bir yatmışız, bir iki saat uyumuşuz. Bu ne? Dostum dostum anons yapılıyor. Dostum şehir yanıyor dostum koş. Tamam panik yaptım ben biraz. Nereden çıkacaktık? Heyecanlandım. Bin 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 bin. Oo çok büyük bir yangın var. Dostum görünüşe göre dostum çok büyük bir yangın var dostum. Nasıl geri geri çıkayım? Aha tepede gördüm. Tepede. Görünüyor. Dağların orası orman yanıyor olabilir mi? Orman yanıyorsa çok sıkıntı. Bayağı tehlikeli oluyor. Uçak falan gidiyor sanki oraya. Dostum nereye gidiyorsun? Buradan da gidiyor diye biliyorum ben oraya. Buradan devam edelim biz. Yolda bir itfaiye aracı kalmış. Dostum ne yapıyorsun? Kestirme değil mi burası? Dostum ya. Geldik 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 geldik. Diğer itfaiye araçları da gelmiş. Yangın kontrol altına alınmış. Dostum geç kaldım, patron bunu var ya bir köşeye yazmıştır. Geldim geldim geldim. Allah el freni çekmedik. Ormanlar yanmış. Arkadaşlar orman yangınları biliyorsunuz ki bayağı sıkıntılı bir durum. Söndürmek çok zor. Ama bizimkiler söndürmüş.
Sönmüş. Dostum geç kaldığımız için olabilir mi? Ee, olabilir, bilmiyorum. Ben ilk iş günümde... Ya bana ilk iş günümde çok yükleniyorum Panda. Bana ilk iş günümde çok fazla yüklenmeyin. Daha ilk defa işe girdim, bana baskı yapıyorsun. Dostum tamam ağlama dostum. Hayır, ilk iş günümden bu kadar baskıya gerek yok yani. Öğreneceğim, ben de öğreneceğim. Hadi bin gidelim. İkinci görevde şov yapacağım, bak göreceksin. Allah. Allah traktör şey traktör ne? Araç burada kalmış. Tamam ya. Hayır, o kadar üstüme gelmene gerek yok. Dostum. Arkadaşlar şimdi böyle bir arabamız da varmış. Bu arabayla da etrafta böyle minik minik olaylara müdahale edeceğiz. Ne yapacağız bilmiyorum ki ya. Ben bu arabayı kullansam daha iyi ya. İtfaiye kamyonetiyle olmadı gibi. Patron dedi ki bu yolu karıştıran kim dedi. Panda da dedi ki yeni işe girdi Heronpuppy. Patron dedi bu yolu karıştırıp geç kalan itfaiye aracını süren arkadaşının ismi ne dedi. Panda dedi Heronpuppy. Sonra patron biraz bana söylendi tabii ki arkadaşlar. Kovulmadım ama ha, söyleyeyim. Hala çalışıyorum. Maaşımızı alacağız inşallah. Bak su sıkarak gidiyorum bak. Bu da hızlı gidiyormuş he. Elektrikli araba ama iyi yani. Şimdi dönelim. Bekliyoruz bekliyoruz, görev yok. Dostum sanki gelse gidebileceğim dostum. Gideceğim tabii ya. Benimle uğraşıyorsun bak. Eee ne yapıyorsun, nasıl gidiyor? Dostum maaşımı çekeceğim dostum. Çıkıyoruz. Aha anons anons anons. Anons değil mi bu? Aha bir şey var yine. Karşıda ateş var. Dostum bas dostum. Bu sefer önce biz gideceğiz. Yaktım ışıkları. Abi itfaiye aracı gitmiyor bu sefer. Haydi at vitesi yirmi ile mi gider ya? yirmi ile itfaiye aracı mı gider ya? Ya bu nasıl gidiyor ya? Abi atlayın aşağıya. Yük yok, yük yaptınız. Dostum yüz kişi binersek böyle olur. Ey! Şurası. Vay. Hüh. Araba patladı. Olaya bak sen. İtfaiye bak, yarış arabasıyla geliyor. Abi o kadar zenginsen sen bu işi yapma yani. <gasps> Ne yapacağız? Dostum panik yok dostum, ateşin içine sakın girme ölürsün. Tamam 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 tamam. Arkadaşlar gitmiş araba, kül olmuş ha. Kimse geçmiş olsun. Araba kimse geçmiş olsun arkadaşlar. Arkadaşlar tamamdır. Şimdi normal arabayı çıkaracağım ya. Biz de e, spor arabayla falan da müdahale edebiliriz. Dostum emin misin? Tabii sen bana güven. Heronpuppy'ye güven. Arkadaşlar Porsche Taycan çıkardım. Bindim Panda. Dostum bas gazı dostum. Tamam. Şuradan şekil bir renk yapalım. Şöyle biraz daha haritamızı dolaşalım.
Şuradan ne yapayım? Mavi yapayım. Mavi olsun hadi bu bölüm. Arkadaşlar Pacifico ikide itfaiye güncellemesi nasıl? Beğendiniz mi? Buraya kadar izleyen sıkı takipçiler bu tarz araba oyunları için videoyu beğenmeyi unutmayın. Uçuyorum gene. Uçuyorum gene. Dostum araba oyunları istiyorlarsa dostum videoyu beğensinler. Aynen arkadaşlar. Araba oyunlarını seviyorsanız, istiyorsanız. Allah. Dostum düzgün gideceğim mi? Gidiyorum ya. Burada bana bugün çok söyleniyor arkadaşlar. Dostum ehliyeti kasaptan mı aldın dostum? <laughs> Aa, böyle bir yer yoktu. Böyle bir yer yoktu. Araba oyunları için video beğenmeyi unutmayın. Vay, deniz kenarı yapmışlar. Vay. Şimdi buraya da ev kurma olayı falan gelmiş. Evimizi buraya kuralım. Maaşımızı çektik çünkü arkadaşlar. Maaşı çeker çekmez ev alıyoruz. Bak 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 zenginliğe bak. Vay nasıl? Dostum beğendim. Arkadaşlar kiraladık bu evi. Nerede aldık? Nerede? Şimdi biraz bu evde biraz dinleneceğiz. Buramanda ile ortaklaşa kiraladık. Böyle mutfağı var işte. Biz bu evi daha önce zaten kiralamıştık bir kere daha sana. Oo, caddeyi izliyoruz, güzel. Buran hadi gidelim, şehirde yangın çıkmış olabilir. Porsche ile bu sefer olayı müdahale edeceğiz. Çok havalı. Şehire bak. Dostum geliyorum. Hadi hadi çabuk. Belki göremiyoruz şu anda. Uzaktayız diye görünmüyor da olabilir. Acaba neresi yanıyor? Çabuk. Uuu, harekete bak. Döndü. Şuradan. Biraz devam edeceğim arkadaşlar. Buraları yeni yapmış, bir görelim nasıl bir yer. Vay. Dostum adam şov yapmış. Harbiden deniz kenarı falan yapmış. Baya güzel olmuş. Buradan yapımcıya selamlar. Arada arkadaşlar yapımcı mail atıyor bana. Yeni güncellemeleri falan. Aa bak burada çocuk koymuş arabanın önünde. Takılıyor. Yarışacak mısınız? Yarışacak mısınız? Selamünaleyküm kardeşim. Dostum selamünaleyküm, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun burada sen, mavi arabanı çekmişsin he? Gel yarışalım. <laughs> Arkadaşlar manzarayı izle çocuk. Fotoğraf makinesi falan da var. Fotoğraf çekiyor büyük ihtimalle. Çılgın itfaiyeciler kaldığı yerden devam ediyor. İleriden dönüp şehre gireceğim. Kesinlikle yangın çıktı. Dostum patron bizi arıyorsa yandık. Patron bizi arıyorsa şu an kovmuştur bence. Patron bizi direkt kovacak. Patron diyor nerede bu ikili diyor. Nerede bunlar? Ay. Dostum abiden dostum ehliyeti nereden aldın? Ehliyeti nereden aldın ben de bilmiyorum. Buradan değil, bir dakika döneceğiz. Şuradan. Basıyorum bütün gücümle hızımla şehrin içine gidiyoruz. Bakalım şehrin içinde olay var büyük ihtimalle. Ama buradan görünmüyor da olabilir. Gökyüzü çok güzel. Araba nasıl?
Of, çok iyi gidiyor ya. Elektrikli bu araba. Tam full elektrikli arkadaşlar. Allah. Topladım. Aa, yangın çıkmış. Yangın çıkmış. Dostum patron bizi var ya dostum kovdu. Dur dur dur. Tepeyi gösteriyor. Buradan gideceğiz. Tamam tamam, olay yerine geldik. Aha, itfaiyeler daha yeni geliyor bunlar. Selamünaleyküm. Porsche olay yerine, olay yerine müdahale ediyoruz. Oy. Araba kontrolden çıktı arkadaşlar. <laughs> Aa, tepe yanıyor. Ama hiç ateş yok, söndürdüler kesin. Bas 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 Heronpuppy bas. Burası aa gene aynı yer yanıyor. Burayı biri mi yakıyor yoksa? Olay yeri müdahale geldi. Tamam patron yok, buraya gelmemiş kimse panda. Dostum önce mi geldik? Önce geldik. Var son anda arkadaşlar. Yanmış ve sönmüş mü acaba? Dostum sanki öyle olmuş. Aynen bana da öyle geldi. Sanki arkadaşlar yanmış ve sönmüş. Sıkamıyorum ki. Sıkılmıyor yani. Dostum çalışmıyor mu? Ha şimdi çıktı. Aha yanıyor. Aa, siyah dumanlar ateşe dönüşüyor. He. Aşağıda var bir tane. Bu var ya, yayılırsa çok tehlikeli. Söndürdüm arkadaşlar. Aha burası da yanıyor. Yangın şimdi başlıyor sanırım. Diğer itfaiyeler de geliyor. Beyler müdahale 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 müdahale. Tepede tepede tepede. Söndürürüz yanıyor. Söndürürüz yanıyor. Durdu durdu. Tepeye koşun. Tepeye koşun. Aşağıda da var bir tane. Dostum ne oluyor böyle? Her yer yanıyor. Çılgın itfaiyeciler olaya müdahale ediyor. Olay itfaiyecilerin kontrolü altında. Hiç panik yok arkadaşlar. Söndürüyoruz. Allah, fazlalaşmaya başladı Promanda. Dostum bir şey olmaz. Diğer ekipler de geliyor zaten arkadaşlar. İtfaiye siren sesleri falan geliyor. Hala tepede işaret olduğuna göre yangın hala bitmedi ve yangını kesinlikle söndürmemiz lazım. Gidiyoruz gidiyoruz sönmüyor. Gidiyoruz gidiyoruz sönmüyor. Allah. Tutuşuyor dallar falan. Burada sürekli yangın çıkıyor. Burası tehlikeli. Aha ağaç yanıyor sanki. Söndü. Söndü. Bitti mi? Dostum tamamladık. Arkadaşlar görevi başarıyla tamamladık. Pacifico ikide bugün itfaiyeci olduk. Umarım eğlenmişsinizdir ve beğenmişsinizdir. Bu oyun çok güzel bir oyun ya. Arkadaşlar burada bitiriyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın. Bay bay.